Ee, arkadaşlar şimdi size dükkanımızı tanıtacağım. Ee, burada mutfağını, mutfağımız var. Bakın hatta. Burada giyinme odası var. Şu anlık biraz dolu. Burada tuvaletimiz var. İşte şu anda yemek pişiriyoruz. İşte burada dükkanımız. Annem burada e, kesim yapıyor. Annemi de bir yandan size göstereyim. Annem çok iyi bir terzicidir. Sizi bekleriz buraya. Dükkanımız, tekrardan söylüyorum, İkitelli'dedir. Ee, Mehmet Akif Mahallesi'ndedir. Kemal Paşa Caddesi'ndedir. Dükkanımızın adı da Arzu Butik Terzi'dir. Burada kıyafetlerimiz var. İşte burada kıyafet sepetlerimiz. İşte burada kısa kollularımız. Ee, şimdi biz e, ilkbahara falan girdiğimiz için bizim çok güzel bir poral, polarlarımız da vardı. İşte kız kışta satıldı. Sizi bekleriz. Eğer gelirseniz o polardan size tekrar dikeriz. Ve polarlar da yumuşak tutuyor. İşte sizi dükkanımıza bekleriz. Burada e, balkon falan. Hatta sokağı da size göstereyim. Böyle. Böyle. Burada da kapımızın önündeki ürünler var. Tamam, görüşürüz arkadaşlar. Bu bizim e, YouTuber'lara başladığımız zamandır. iki Nisan'dır. Görüşürüz. Bay bay.